Merhaba arkadaşlar, ben Froxy H D. Bugün yanımda Tolga var. Hoş geldin Tolga. Tolga. Şşş. Evet arkadaşlar, yine Tolga dondu. Evet arkadaşlar, e, bugün yine Hunger Games çekiyoruz. yirmi dört abone ulaşmışız. E, İnşallah otuz abone geldiğimizde yine bir otuz abone özel bir video çekeceğim arkadaşlar. Tabii yirmiye çektim arkadaşlar. yirmi abone özel çektim. Şu an otuz abone çekeceğim ya. Ama ben dışarıdan kaçtım. Vallahi kaçtım. Aldım. Senin ben ağzına ağzına ağzına. Gel gel gel, kaçma kaçma. Adam ol. Neyse. Hmm. Oha, arkadan kim vuruyor lan bana? Ya zaten sen vurmuyorsun da yani. Yani. O değil e, ne gidiyorum, gel gel. Şu Epic Chest, evet Epic Chest'e gidiyorum kanka ben. <clears throat> Düşmüş uçak var ya kanka orada. Gelirse beni görürsün zaten. Hani düşmüş büyük bir uçak var ya. Hala havalimanında bulunur. İnanasım yok kanka, bilirsin değil mi? Şu dakika aklıma takıldı ya. Oha! Ki, gördünüz mü arkadaşlar? Katniss. Abi çocuğa çok pis Katniss attım. Abi çocuğa çok pis Katniss attım ha. Ne abi? Neyse abi. Çok büyük Katniss attım adama lan. Böyle bir Katniss yok abi. O değil de kanka. Ee, adamlar hep kullanıyor lan. Sen ne zaman kullanmaya başladın kanka? <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, bugün inşallah, aa pardon, yirmi beş aboneye ulaştık kanka, yanlış yalan söylüyorum, yanlış söylüyorum. Ee, yirmi beş aboneye ulaştık. yirmi beş aboneye teker teker teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, beni desteklemeyi unutmayın. Abi Chester'de buldum. Hmm, altın kılıç. Kanka ne bileyim abi, seninle hiç video çekmiyoruz uzun zamandır. Abi ne bileyim, sen zaten kanalında da video atmıyorsun. Kanka sen neredesin şu an? Benim bilmiyorum kanka, bir on üç on dört tane var. Rahat. Ee, kanka ama dokuz tane şey abone var. <clears throat> O da doğru. Ee, bu arada arkadaşlar ben aslında normalde texture pack kullanmam bilirsiniz. Ben bu texture pack kullanmamın sebebi F P S arttırmak. F P S arttırıyor. Hani F P S <laughs> ne deniyor? Kanka sen neredesin şu an? Hmm, düşmüş mü? Kanka sen e, böyle adam e, elinde su ne var? Tam kuyruğundasın değil mi? Aşağı iniyorsun. Tamam o zaman o sensin. Ee, bana bir adam var kanka, ben bir adam kovalıyorum. Evet. Bir adam hadi gir. Evet, hadi. Oh be. Lan bu ölme. Git git git. Adam sopa abi adam sopa A G G diye. Abi. Kanka düşmüş uçaktasın dedin ya. Ben bu ikili ti aslında kanka ben biliyorsun ben kilolarla ki yani kilarayı kullanan insanlarla video pek çekmem, sen benim kankamsın o yüzden çekiyorum. Evet. Ee, kanka ya hack kullananları hiç sevmiyorum yani. Ben kullanmıyorum açıkçası. Yani kullananları sevmiyorum abi. Yani hack nedir abi? Sen neresin kanka bu arada? Bir tane yerde çok açıklayıcı oldu. Çok teşekkür ederim. Ee, o değil de kanka benim. Ee, şimdi ben ortaya gidiyorum. Sen ortaya gelirsin sevinirim. Bu arada ikili team'i kestim. Hop hop. Ve şu an e, demir kılıç yapmaya gidiyorum. Gel. Gel kanka. Bende de bir tane daha var. Gel sana vereyim. <clears throat> E tamam o zaman gel ortaya kanka. Abi. Kaç kişi kesiyor lan? Gel, gel, gel. Kanka ortada ya geldin mi? Ben ortadayım şu an. Şu, at. Neyse beyler şöyle yapalım hemen. Bir hemen demir kılıç yapıyoruz arkadaşlar. Demir kılıç. Tamam kendimizi koruyoruz. Okun var mı kanka? Versene kanka. Kanka ok sayesinde kurtuldum. Bak ay biri çubukluymuş, biri kılıçlıymış. Kılıçlıyı öldürdüm. Çubuklu şey oldu ya, zorlaştı böyle. Yok değilsin kanka, ortada olsun seni gördüm.
Ha kanka. Lan vurma. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle hacklerle oynamayın. Senin tipini çıkayım neyse. Gel kanka gel. Tabi çubuk, çubuk vereyim mi? Tamam. <clears throat> Tolga eskiden hack kullanmıyordum. Ne iyiydi. Şimdi aga şeyin var mı? Ee, bir elmasım. Eyvallah gözüm benim. Ee, bu videonun adını da e, Tolga artık hack kullanıyor olacak. Yani ne diyeyim arkadaşlar yani. Kanka pantolon attım bir sürü. Yani arkadaşlar hack kullanan artık çoğaldı yani. Artık insanların hep hakkını yiyorlar. Başta sen kanka. Öyle <laughs> deyip geçme. At kanka, at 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 ben yakıyorum. Yakıyorum yakıyorum dedim, bir şey demedim. Evet şöyle atalım kanka, kanka. Abi bana geri geliyor ya. Nefret ediyorum. Demirim yok kanka. Son demir. Kılıç yaptım. Pardon arkadaşlar. Neyse şöyle yaptım. İnsan bize bir tane vermez mi? Neyse. Bu arada kanka tek kişi mi kaldı? İki kişi mi kaldı? Kanka bırak ben öldüreyim adamı ya. Kanka adam çek. Adam ek, adam ek. Bak bak. Helal olsun kanka. Kanka bir yapılım var mı ya? Eyvallah gözüm kalsın. Yani eyvallah gözüm, en azından bana açma. Yani. Yok güvence, güveniyorum kanka neyse. Kanka hiç sadece bir elmasım var ya. Neyse kanka başlayalım istersen. Ee, ok yok değil mi kanka, ok yasak. Tamam kanka hazır mısın? G yapılı. G kanka hadi başlayalım. Ee, dedi dedi. Abi değil mi? Hile değil abi. Bak adam görürsünüz. G G'di. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoyu görüşmek üzere. Esenle kalın.